Merhabalar, Uzaktan Bak Gözün Bozulacağın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Nagihan.
Ben Meltem.
Ben Şeyma.
Buyurun şöyle geçin ama oturacağınız koltukta bir hanedan darbesi yaşanmış olabilir. Dikkatli olun. Bugün sizlerle birlikte tarihi mi, hiciv mi yoksa absürt bir kara mizah mı tam olarak çözemediğimiz, biz bu kaydı yaparken üçüncü sezonun ikinci bölümüne kadar yayınlanan Prens dizisini konuşacağız. Ülkesini sosyal medya trendlerine göre yöneten prensimiz ve hanedanı tarihle dalga mı geçiyor yoksa dalganın kendisi mi bunlar? İşte bugün hep birlikte çözmeye çalışacağız. Arada gülüp geçeceğiz, arada biz nereye geldik ya diye sorgulayacağız. Anayasal monarşiyle yönetilen, halkı durmaksızın tezahürat yapan, her köşe başında bir darbe, her replikte bir espri patlayan o fantastik diyar. Bongomya Krallığı. Gelin birlikte çözmeye çalışalım. Bu dizi bize ne anlatmak istiyor ve neden anlatmak istediği şey birazdan kendini görevden alıyor. Hazırsanız vizesiz girilip içinden çıkılmayan Bongomya turu başlıyor.
Prens dizisi çekimlerini iki bin yirmi bir yılında tamamlıyor ama iki bin yirmi üç yılında Blu T V'de yayınlanmaya başlıyor. Blu T V'de Nisan iki bin yirmi beş itibariyle Max olduğu için şu andaki yayın platformu Max. Dizi Giray Altınok ve Kerem Özdoğan tarafından yazılıyor. Senin de biraz önce dediğin gibi üçüncü sezonuyla şu anda yayında. E, Giray Altınok sosyoloji mezunu, Kerem Özdoğan ise su ürünleri bölümünden mezun olmuş. Sonraları işte ikisi de tiyatroyla ilgileniyorlar. Kerem Özdoğan, e, tiyatro alanında yüksek lisans yapıyor. Beraber çalışmaya başlıyorlar. Hem senarist olarak hem de oyuncu olarak aynı projelerde yer alıyorlar. Daha sonrasında Giray Altınok'un Instagram'daki tiplemelerinden Prens ortaya çıkıyor. Basit aile çekişmeleri de var ve kapıların ardını da önemseyen bir yapım Prens bu açıdan. Prens'in birinci sezon birinci bölümü de böyle başlıyor. Kamera Prens'in odasının içerisinde dolaşmaya başlıyor ve sonrasında kraliyet dedikoduları ve kaoslarla bizi baş başa bırakıyor. Siz neler söylemek istersiniz Prens'le alakalı? Niye hepimiz mesela Prens'e, aa evet Prens konuşalım dedik?
Evet, Prens dizisi e, tarihi absürt komedi. E, absürt bizi nasıl güldürüyor? Mantıksız, işte saçma, saçmalayan, işte alışılmadık esprilerin yapıldığı, e, mantık dışı şeylerin, neden sonuç ilişkilerinin olmadığı, alışılmadık beklentiyi bozacak şekilde olması, yine kara komedi diye de geçen, içinde alaycılık barındıran, toplumsal kurallarla, e, bürokrasiyle dalga geçen bir tür. Benzediği dizilere bakabiliriz. Kahpe Bizans, bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı bir film. Ben de çok benzetiyorum. Halen güldüğüm yerleri var Kahpe Bizans'ın da. Ee, yine Game of Thrones benzetenler var. Benzetiyor musunuz?
Hayır.
Yani tematik olarak benzemiyor ama karakterlerin motivasyonları biraz benziyor.
Norseman var. Yine Norveç e, tarihi komedi. Yine benzetenler e, var. İzleyip benzettiniz mi siz? Ne diyorsunuz?
Ben başlangıcını biraz hani bu yorumlardan dolayı izledim. Evet benziyor yani. Orada da işte kendi zamanının çok dışında bir baş karakter var. Hiç o dönemlerde edilmeyecek laflar, yani çok güncel konuşmaları alıp sanırım o dizi sekizinci yüzyılda geçiyor. O dönemlere taşıyor ama ben şunu söyleyebilirim. Bu tarz uyarlamalarda özellikle de iş mizahsa ben yerli yapım olmasını tercih ediyorum. Yani bir uyarlamaysa da böyle bir beyan yok gerçi ama yine de tercihim Prens olurdu.
Ya, farklılıkları var, benzerlikleri var. Kara mizahı benzer. Yine tarihi komedi ve bir karakterin böyle günümüz di- diliyle konuşması, ha- eee, hatta bugünün şeyiyle belki plaza dili olabilir yani o şekilde konuşması, işte karakterlerin alaycı olup işte ne bileyim bir kadının daha analitik zekası, böyle rasyonel konuşması da biraz buradaki Prens'teki karaktere benziyor. Haşharya'ya benziyor. Mesela işte tarihi bir dizi, tam sefere gidecekler ama kadın eşine diyor ki aa bugün bizim double date'imiz vardı ama sen şimdi baskına mı gidiyorsun falan. Hani böyle bir absürtlüklerin de oldu. Ben açıkçası hani fikir çerçevesi olarak da belki olabilir. Hani tarihi bir komedi, kara mizah var. Bir kişi asıl mizahı yürütüyor olsa bile ben Prens'le baya baya farklılık gördüm. Hani Prens'i bu haliyle daha orijinal buluyorum. Bir de dediğin gibi ben de komediye kültürel bakıyorum. Başka kültürlerde gülemeyebiliyoruz. O yüzden Norseman'da fikir olarak belki benziyor olabilir ama ben de Prens'i pek, e, diğerlerine benzetmiyorum. Çok orijinal bir iş buluyorum ve çok gülüyorum.
Prens'in bence anti kahraman olması ve bencil, korkak, zalim ve <chuckles> eğlenceli olması i- ilk başta insanları kendini izletti diye düşünüyorum. Sonrasında tabii ki Türkiye için farklı, ben de senin gibi değişik ve orijinal olarak gördüğüm için seviyorum.
Prens'i mesela konuşalım. Prens nasıl birisi sizce?
Tam bir pislik.
Vahşi kelebeğimiz.
Bongomya'da aileye ihanet edilmez.
Patavatsız, çok bilmiş, işte asla sorumluluk almıyor, hemen suçu bir başkasının üzerine atıyor, çevresini aşağılıyor.
Bir de her yerde öne çıkmaya çalışıyor ama işte beceriksiz.
Acayip çıkarcı falan. Ya böyle üç yaşındaki çocuk gibi böyle ben merkezci, şey başkasının fikrini beğenmiyorsa hemen aşağılıyor. Başkasının fikrini beğeniyorsa da hemen kendisinin fikriymiş gibi. Aa bir dakika bir dakika aklıma ne geldi falan diye böyle fikir çalıyor. Hakikaten iğrenç birisi. Bir o kadar da inanılmaz tatlı. Peki niye bunu bu kadar tatlı buluyoruz sizce?
Yanında olsa sevilmez bir tip ama uzaktan da görünce "A, bunlar var mı?" dedirtiyor artık. Bir yandan işte o dürüstlük, hayatta duyulmasını istediğiniz şeyleri de bu tipler söyler ya. Bence bizi oradan biraz yakalıyor ve en sonunda ya Giray Altınok da bunu söylüyor zaten. Hani Prens o kadar, eee, çirkin bir karakter, kötü bir karakter ama en sonunda öyle bir şey yapıyor ki herkese kendini sevdiriyor ve yaptığı tüm şeylerin üzerini siliyor diye onu çok iyi kurmuş.
Hem ondan hem de bence biraz yani ona isim bile verilmemiş. Öyle geçmişini de gördüğümüz için ilk sezonda işte babasının davranışları falan. O yüzden de biraz daha hep böyle çocuk kalmış gibi yani.
Evet, o çocuksu sevimliliği de var, evet. Ya çünkü bir sevimlilik, bir şeytan tüyü de var. İzlemesi, seyri zevkli bir karakter.
E, biraz da çevresindeki karakterler de yani işte ailedeki birçok kişi de onu Nasıl diyeyim, bir şekilde taşıyorlar. Yani bir kenara bırakmıyorlar, onlar onu atmıyor ve aileci bir tavır da var ya, belki de biz de o yüzden atmıyoruzdur.
Bir başarılı, gelecek vaat eden ve sevilen bir çocuk vardır. Bir de Roma'da oyunculuk okumak isteyen ve hiçbir zaman sorumluluk almak istemeyen bir taraf vardır ama hani bunu hayata geçiremeyiz hepimiz. Aslında onu temsil ediyor bir yandan da. O yüzden de tatlı geliyor olabilir insanlara.
Ama dediğin gibi Şeyma, herhalde etrafımızda olsa sever miydik gerçekten? Onun çok yorucu olurdu prens gibi birisiyle yaşamak yani. Kardeşin olsa, bir şeyin olsa her dakika, her dakika ilgiyi kendinde istiyor, sürekli birilerine sataşıyor. Ha, tamam sevimli bir şey de sürekli yanında ol- olması için zor birisi.
Böyle bir kaşık suda boğulacak tiplerden birisi Prens ama izlemeyi seviyorum.
Evet, şeyde diğer karakterler, sevdiğiniz karakterler var mı? Mesela benim Prens'teki favorim Prens.
Sangu hiç değişmedi. Yani üçüncü sezon ikinci bölümdeyiz. Hala Sangu. Böyle daha çok yazılsın. Buradan manifest yapalım. Kerem Bey'e gitsin. Kendisini daha fazla <laughs> yazsın. Daha çok görmek istiyoruz.
Sangu'nun neyi?
Böyle bir anda ortaya çıkıp saçma sapan bir şeyler söylüyor. Her şeye böyle çok umut dolu bakıyor ve ona hiçbir şey olmuyor. Ya tam bir elçi. Elçiye zeval olmaz diye bir işte cümleyi <laughs> almışlar, Sangu'nun üzerine geçirmişler. Aslında çok prens bir karakter ama çok güzel gizleniyor o yüzden.
Ana kadroda köle, yani o hiç konuşmasa bile, hiç diyaloğu olmasa bile kenardan koşa koşa gelmesine çok gülüyorum. Eee, o oyuncuyu çok başarılı buluyorum. Bir de köle yani adı bile yok ve prensle aralarındaki ilişkiye çok gülüyorum. Eee, ikinci sezondan da Kaptan Van Dyke'ı çok seviyorum. Keşke kalıcı bir karakter olsaydı.
Mesela Haşerya mantıklı, sağduyulu, dürüst, analitik zekası var. Prens'le o kontrast yakalıyor. E tamam, hani Prens'i beğenmiyorduk. O zaman hayatımızda Haşerya olsun ister miydik?
Ha, kesinlikle isteriz. Her şeyi toparlıyor. Her konuda da bilgisi var.
Onu ister miydik? Yoksa o da çok mu sıkıcı gelirdi?
Yok, kesinlikle Haşarya'yı isterdim ben hayatımda.
Ben de isterdim. Bir kadın temsili olarak çok iyi. Sadece biraz fazla bilmiş olabiliyor bazen ama Bongomya'da hani farkında olan biri olarak bence onun da varoluş sancıları var yani.
Çevresindekiler o kadar düşük ki aslında yani onun söyledikleri çok normal şeyler. Çok fazla hani spoiler'a da girmek istemiyorum bu sezonla alakalı ama bir yerde işte ülkelerini savunmaları gerektiğinde askerlere ne yapacaklarını anlatıyor. Askerler ve komutanlar da öyle yani. Hiçbir şeyden haberleri yok. Haşarya aslında en basit şeyi söylüyor ama çok büyük bir şey söylüyormuş gibi duruyor. Çünkü yanındakiler dip.
Peki Prens'te sevdiğiniz bir replik var mı?
Kudur köpek. Yalnız ben Roma oyunculuk mezunuyum.
Merhaba alt tabaka insan ya da şey Ay aklımı delireceğim.
Bunlar viral olmuş replikler zaten.
Eee, Sangu'nun "Ah, Prens" deyişi.
Ya ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
Bir de belki de şimdi sen söylerken ben fark ettim. Biraz önce de gerçi hani bu minvalde konuştuk. Bunlar söylemek istediğimiz cümleler. Bir yandan da tabii şu var bence, eee, Prens'in çekim tarzı da bizi yakalıyor. Evreni özellikle bir sahte tutmuşlar. Yani o kullandıkları teknolojinin içerisinde daha gerçekçi bir şekilde de aktarma durumu söz konusu olabiliyormuş ama onlar özellikle hani böyle biraz daha işte o arka planlar belli olsun, buranın gerçek olmadığı belli olsun diye tarih olarak da çok oraya buraya savruluyor ya dizi.
Yani evet, orada bir görüntü çok güzel ama bir gariplik var sanki hissini evet bilerek zaten yapmışlar. Onu ben pek beğenmiyorum ama bir sitcom, yani komedi olduğu için kasıt kasti yapılan bir tercih olduğunu düşünüyorum. Yani çekim bir kere Prens'in teknik tarafı bence çok, e, güzel. Hatta üzerine zaten konuşulması gereken bir taraf. Çünkü Türkiye'de ilk defa uygulanan bir sanal prodüksiyon yöntemi var. Em, hatta belki de Prens'in izleyebilmemizin, e, şeyi de budur yani. Sebebi de budur. Çünkü yapım ekibi zaten bu teknolojiyi kullanabilecekleri bir iş arıyor, ararken Prens'in senaryosuyla karşılaşmışlar ve çekmeye karar vermişler. Şeyde, sanal prodüksiyonda yeşil perde yerine dev L E D ekranların önünde oynuyor oyuncular. Bu da biraz daha oyuncuların role girmesini de sağlıyordur diye düşünüyorum. Kendileri de zaten öyle söylüyorlar röportajlarında. Gerçek mekanla dijital sahne eşleştiriliyor. Dijital sahne için de ayrı bir sanal kamera var. Gerçek kamerayla da onu eşleştiren küçük bir V R benzeri bir cihaz var. Kamera hareketlerini dijital sahnenin içine aktarıyor. Böylece gerçek doku ve sanal doku birleştiriliyor. Bu tarz işler için çok fazla hani hem mali açıdan avantaj sağlayan bir yöntem hem de biraz daha kolaylaştırıyor tabii ki prodüksiyon ekibinin işini. Bir de bir yandan da tasarım ve dünyanın kurulumu var. Türkiye'de biz böyle işleri hani çok fazla görmüyoruz. Bu kadar titizlikle çalışılan. O tasarım, e, kısmı gerçekten çok böyle emek verilmiş bir kısım. Making of Prens var hatta Max'te yeni yayınlandı. Orada da bundan bahsediyor. Yani burada birkaç çağ, birkaç kültürün karışımı, sanat ekibinin tasarımlarını oluştururken o kadar çok fazla veri var ki ellerinde. İşte Bongomya'nın uydurma bir ülke, ülke olması ama gerçekten öyle gibi göstermek istedikleri bir evren kurmuşlar. Farklı zaman dilimleri var ama Avrupa Orta Çağı'nı merkez alarak yorumladıklarını söylüyorlar. Tasarım, işte burada bir sürü çalışan var. Sanat ekibi önce tasarımları çiziyor, yapım ekibine gönderiyor, üç D eskizler çiziliyor, sonra kostümler dikiliyor. O açıdan da bence, e, ülkemiz için böyle adım taşı olmuş bir iş gibi de bence teknik anlamda.
görülebilecek bir iş Prens. Hatta kostümden hariç şeyleri üç D yazıcılarda falan üretiyorlarmış. Bu da bana çok mesela şey geldi, çağa ayak uyduran yöntem gibi geldi. Yani ben kostüm tasarımını da çok seviyorum. O orta çağ havası da var ama gerçekten tarihte yaşamış karakterler de var. Yani Prens sadece komedi olduğu için değil, bence bize farklı geldiği ve aa bizim ülkemizde de böyle şeyler bakın yapılıyor dedirtebildiği için de bence özel bir iş sizce.
E, tekniğin yaratıcılık üzerinde bir baskı unsuru olmadığını, yaratıcılığı yok etmediğini de gösteriyor.
Yani evet, L E D ekranların önünde oynuyorlar ama atıyorum işte Bongomya'nın logosuna kadar, kafalarındaki taca kadar yine arkada bir sanat ekibi var ve uzun ve titiz çalışmalar var. Dediğin gibi evet, teknolojinin aslında o yaratıcılıkla nasıl entegre olduğunu görebileceğimiz bir iş.
Peki biraz da Giray Altınok'la Kerem Özdoğan övelim mi?
A, övelim ama Kerem Özdoğan'ı ben daha çok övmek istiyorum. Olur mu?
Evet, ne diyoruz Giray Altınok ve Kerem Özdoğan ikilisine?
Çok iyi uyumuşlar. Yani gerçekten son Max'in YouTube kanalında yayınlanan konuşmayı da dinlerken şunu fark ettim. Evet, hani Kerem Özdoğan orada o kadar fazla olmak istememiş. Giray Altınok'un <laughs> biraz domine eden bir yapısı var. Birbirlerini çok iyi meç etmişler. Bu da senaryoya da diziye de yansıyor.
Ben de çok beğeniyorum ikisini de. İkisinin de komedyen olup, yani iki komedyenin bir araya gelip iyi bir iş çıkarması çok iyi. Yani artık aralarında ego şeyi nasıl idare edilmiştir bilmiyorum ama en azından bize yansıyan çok iyi bir ego yönetimi var. Hiç ikisi de, e, birisi daha ön planda, Giray her zaman birazcık daha popüler ve daha ön planda. Prens'te de öyle. Prens kendi başına zaten Prens, hani domine eden bir karakter. Kerem de hiç böyle bir şeye girmiyor, yazıyor, yazarlığı var, rolü biraz daha küçük. Bu zamana kadar bize gelmiş herhangi bir çatışma yok. Aralarda dedikodular çıkıyor tabii de, işte araları bozuldu ya da şöyle oldu falan. Görünen bir şey yok. Üretmeye devam ediyorlar. Başka başka iş, daha önce beraber ürettikleri işler var. Bence de çok iyi bir ikili olmuşlar. Birbirlerini de çok güzel tamamlamışlar. İnşallah daha farklı işlerde de görürüz.
Yani iyi bir meçleşme, roket takımı gibi görüyorum. Kerem Özdoğan daha kreatif tarafı üstlenmiş. Bunu da çok şey buluyorum yani alçak gönüllüce buluyorum ve takdir ediyorum. Çünkü starlığı birine bırakmış ama bir yandan Giray Altınok da daha pazarlama yeteneği kuvvetli biri. Oyunculuk anlamında söylüyorum bunları tabii ki. Ve daha star ışığıyla kendini ifade eden biri. O açıdan iki böyle birbirini tamamlayan kişinin uyumu gibi geliyor. Benim de çok hoşuma gidiyor birlikte yaptıkları işler. Zaten röportajlarda falan da hep Kerem Özdoğan böyle işte Giray şunu dedi. E, ya şöyle bir sahne istiyorum dedi ve gitti. Uf, ben şimdi onu nasıl yazacağım falan diyor mesela. Bilmiyor, saçma sapan bir şey istiyor diyor mesela. Ama ben onu yine de yazıyorum falan diyor. Daha işin yazma kısmı onda. Ama tabii ki hani ya, bu o değerli bu değerli demiyorum. Bence işi satabilmek ve prens olabilmek de ayrı bir zorluk içeriyor.
Eee, o yüzden bence çok iyi bir ikililer.
E bir de tabii ne kadar paylaştıklarını bilemiyoruz. Yani belki yüzde elli beşe yüzde kırk beş bir ağırlık var. Çünkü karşılıklı sahneleri de var. Bayağı beraber sezonların yazım sürecinde oturup çalışıyorlar. Yani sadece şey gibi de olmasın burada, Kerem Özdoğan yazıyor da Giray Altınok oynuyor gibi değil. Neticede ikisinin paydaş olarak, senarist olarak geçtiği bir iş.
Zaten hatta oyunculara da belki de bazen soruyorlar. Benim röportajlardan anladığım o. Bazen, e, ne yapacağız şimdi? Çünkü bu sadece ilk sezon tasarlanmış. iki ya da üçe gitmeyi düşünülmediği için ya ne yapacağız şimdi diye böyle beyin fırtınaları yaptıkları da olmuş. Zaten bence diye, em, Prens'in sadece iyi olmasının sebebi teknik olarak devrimsel olması, komedi unsuru, işte bu ikilinin uyumu değil. Bence diğer oyuncuların da fazla payı var. Ekip birbiriyle çok uyumlu. Ee, Prens hariç herkes biz komik değiliz gibi oynamaya çalışıyorlarmış. Zaten işin, işin absürtlüğü buradan geliyor bence. Ve Prens'i parlatmak için diğer espri ve şakaları, e, daha gerçekçi bir şekilde ve ciddi bir şekilde oynuyorlar. E, zaten iyi oyuncular da, hani ilk sezonda da öyleydi. Bence uyum olarak da çok güzel.
Senaristlerin işin içerisine oyuncu olarak dahil olması da projeyi yükseltiyor.
Biraz da şöyle bakabiliriz Prens'e. Birinci sezon, ikinci sezon ve üçüncü sezon. Çünkü, e, benim açımdan birinci sezon, yani ilk yazılan sezon oldukça başarılıydı. Ben bayağı iyiydi. Çok severek, beğenerek izledim. Ben ikide biraz biraz eksenin kaydığını hissettim. Prens'i izlemeyi çok seviyordum. Onun, onun etrafında dönen hikayeyi. üçe başladım. İlk iki bölümü yayınlandı zaten. Ben yavaş yavaş hikayenin o kadar beni tutmadığını fark ediyorum, hissediyorum. Mesela Prens çok iyi bir karakter. Diyalogları hala komik, eğlenceli. Umarım başka bir hikayeye doğru evrilir ya da hikaye birazcık daha oyuncaklı hale getirilir. Çünkü elli beş dakika sadece diyaloglara ya da bir hikaye üzerine gitmek seyir olarak kopartıyor.
Ben de senin gibi düşünüyorum. İlk sezon bence çok iyiydi. iki ve üçte, ikinci sezonda biraz da yapım şirketinin, stüdyonun neler yapabileceğini göstermek üzerine kurulan bir sezon olduğu hissine kapıldım ben izleyici olarak. İşte gemi tasarımları, başka bir ülke vesaire. Üçüncü sezona gelince de artık tamamen şaka ve espri, şimdi de şaka gelecek, şimdi de espriyi söyleyeceğiz gibi oldu. Ee, izleyici olarak biraz sezon ilerledikçe ben de kopmaya başladım açıkçası.
Bir tek aranızda ben varım demek ki kopmayan. Ben üç sezonu da gayet sevdim. Bir yandan da şu var, evet, e, belki birinci sezonun hikaye yapısı daha iyi olabilir ama karakterlerin açılmasını da ben seviyorum ki üçüncü sezonda daha çok karakter odaklı bir yapı göreceğiz.
Belgeselde de şey diyorlar yani üçüncü sezon en güzel sezon olacak. Oyuncular öyle söylüyorlar. Çünkü hepsinin hikayesi olacakmış.
Karakterlerin açılma olayı belki işte Prens'i başka sezonlara uzatmak yönünde de işe yarayabilir. Belki böyle bir düşünce de vardır yani. Bir bakıyormuşuz Prens'in spin-off'ları çıkıyor.
Tangu yokken nerelerdeydi spin-off?
Bence güzel olur yani. Sangu özelinde yine buradan manifest. Sangu'nun gittiği tüm ülkeleri içeren Prens spin-off Sangu lütfen.
Evet sevgili dinleyenler, Bongomya'dan çıkmayı başardıysak pasaportlarımızı yavaşça bırakabiliriz. Saray entrikalarını, darbeleri, tezahüratları ve tabii ki şakaysa güleceğimiz şakaları arkada bırakıyoruz. Bugünlük bu kadar. Ama sadece bugünkü bölüm değil, podcast'imizin de ilk sezonunun sonuna geldik. Eylül'de tekrar yakından bakmak için burada olacağız. Bu sezon bizimleydiniz, kulağınızı verdiniz, gözünüzü biraz bozduysak affola. Yine de her yorumunuz, her paylaşımınız, her bunu ben de izledim, bunu izlerken ben de düşündüm dedirtebildiğimiz anlar bizim için çok kıymetliydi. Bizleri Instagram hesabımızdan takip edip yeni sezon için öneriler verirseniz çok mutlu oluruz. Eylül'de daha çok karakter ve daha çok ne izledik biz sorusuyla geri döneceğiz. O zamana kadar mikrofonu kapatıyor, Bongomya sınır kapısından son kez el sallıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.